Amına koduğumun P K K'lıları, sizin ben yaptığınız yeri sikeyim. Köpekler sizi, adi ipneler, dönmeler, travestiler, cibiliyetli cinsleri ne olduğu belli olmayan hayvanlar. Size insan demiyorum, siz çünkü ta orospu çocuğusunuz. Sizin analarınız bile arkada sizi bir erkekten diye. En az hiç yoksa dağda elli altmış kişi sikiyor ananızı. Anladın? Ondan sonra böyle ortaya bir karışık çıkıyor. Ne olduğu belli değil. İçinde domates de var, biberi de var, salatalığı da var. Evlat öyle olmaz ki. Bunlar amına koyayım bunlar. Bunlar ne olduğu belli değil ya. Amını siktiklerim abi. Ulan götünüz değilse amına koyan böyle Osmanlı döneminde nasıl e, göğüs göğüse harp ediydiler. O şekilde savaşın bari. Kaçakça, karıca, kahpece diye amını siktiklerim abi. Biz Karadenizli kadınlar bile sizi yok etmeye yeter. Ama bizim devletimiz bize yetki vermediği için biz ne bir terörist vurabiliriz ne bir şey demiriz. Biz İzmit'te bile ki de P K K'lıların e, binasını açmış oldukları parti binasını bile yakamıyoruz. Niye? Devlet bizi, çevik kuvvet bizi engelliyor, yasak diye. Ama o zamanında oraya açılırken işte açılım yapıldı ya işte. Zamanında açıldı. Zamanında da açmamak lazım. O H D P İzmit'teki Fethiye Caddesi'ndeki binayı her gün kiraya vermiş ise onun amına koyayım, onun nenesini sikeyim, onun amına koduğumun piçi. Sen H D P'lilere ne gibi de lan binayı kiraya verirsin lan? Ha? Sen orada desen ki arkadaş ben e, paraya ihtiyacım var, H D P'lilere kiraya veriyorum. E, işte vermemem için deyin ki benim kiramı verin de vermeyeyim, herkes senin kiranı verirdi lan. Amın uşağı sen ya. Amını siktiklerim ha. Gidiyorsunuz, yol kazıyorsunuz, bomba döşüyorsunuz, suikast. Lan ipneler. Ne geçiyor elinize? Amına koduklarım ha. Ha, Siz, siz mahşerde, siz toprağın altında hesap veremeyecek duruma kendinizi getirdiniz.
Allah hesap verecek.
Ama siz Müslüman diyorsunuz ki, siz amına koduklarım Ermeni kökenlisiniz siz. Bizim normal Kürt kardeşlerimize söyleyecek bir kelimemiz yok. İyileri, çok iyileri var. Şehit olan kardeşi P K K'lılara meydan okuyor. Öyle de Kürt kardeşlerimiz var. Ama biz Ermeni kökenli, bu Abdullah Öcalan var ya, amına koduğumun yobazı da yezidi de köpeğe, sikeme oğluya. Onu var ya, onu sikmeyeceksin, onu amına koyayım. on metrelik bir kazık alacaksın, götüne soku soku çıkaracaksın, canını almayacaksın, önce gözlerini oyacaksın, dişlerini çekeceksin, tırnaklarını çekeceksin. Amına koduğumun yezidi ha. Çoğunluk günahtır ama niye ki bazen ağızdan baklayı çıkarıyoruz. Bunların ben nenesinin amına koyayım, yaptıkları yeri sikeyim.
Bunların amına koyan pirelenmemiş yataklarını sikeyim. Bunlar, bunlar ne biçim insan amına koyan? Ne elde etmeye çalışıyorsun? Siz Kürdistan mı kuracaksınız? Aa, size Kürdistan. Amına koduklarım sizin aklınıza, sizin beyninize, hiç aklınız alayım amına koyan Türkiye Cumhuriyeti'ni biz bölebiliriz diye üç beş tane çapulcu. Sizin böleceğiniz şey nedir biliyor musunuz? Amınız.
Bu, bu hep
Anca onu bölersiniz. Amoşlar, amına kodumun yalan. Ulan siz amına koyan bir aynaya bakın, tipinize bakın amına koyan. Ya Allah Celle Celaluhu yaratmış sizi ama bu meymeletsiz suratı da siz kendiniz de kendiniz oluşturdunuz. Amına koduklarım iki kere iki kaç eder onu bilmiyor amına koyan devlet kuracaklar. Yolda yürümesini bilmiyor devlet kuracaklar. Ne devleti? Kürdistan. Sizin tanı uzunda amına koyan, Kürdistan uzunda amına koyan.
Her zaman her millet devlet kurdu.
Amına kodumu bayraksızları size.
Her zaman Laz devlet kurdu, Çingen devlet kurdu.
Sizin nenenizi sikeyim. Kapat.